Koç burcu ve doğal taşları. yirmi bir Mart'tan yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç burcundadır. Koç burcu zodyak çarkı üzerindeki ilk burçtur ve baharın başlangıcında konumlanmıştır. Ateş burçlarından ilki olan Koç çok yüksek frekanslı bir enerji yayar. Bu süre zarfında zodyak'ın her burcu Koç'un enerjisinin hem olumlu hem de olumsuz yönlerine maruz kalacaktır. Bu enerjinin sizi nasıl etkileyeceği kişiliğinize ve Güneş Koç ile aynı hizaya geldiğinde yaşayabileceğiniz değişikliklere ve zorluklara uyum sağlama yeteneğinize bağlıdır. Koç, zodyaktaki ilk burçtur ve onu güçlü bir şekilde başlatır. Ateş enerjisiyle dolu Koç burcunun başlangıcı her zaman dinamik ve enerji doludur. Neyse ki Koç mevsiminde size yardımcı olabilecek taşlar ve kristaller vardır. İster olumsuz özelliklerinizi halletmek isteyin, ister olumlu olanlarınızı güçlendirin. Özellikle bu yüksek enerjili dönemde çok faydalıdır. Şimdi gelin bu taşları birlikte göz atalım. bir. Yakut. Koç burcunun en önemli tılsım taşlarından biridir. Farklı kırmızı tonlarıyla ateşi simgeler. Ateş grubu burçlarından olan Koç burcu, doğal taş olarak yakut taşını kullanırsa bu taş ona hem iş hayatında hem de kişisel hayatında şans getirir. Yakut, Koç burcunun mizacını olumlu yönde etkiler, sakinleştirir, sorumlu bir kişi olmaya ve bu burçları dizginlemeye yardımcı olur. Yakut taşı diğer taşlarla birleştirilmeyi sevmez. Bu nedenle de Koç burçlarına bu taşın takıda tek başına kullanılması tavsiye edilmektedir. iki. Akuamarin. Akuamarin, Koç burcunun denge taşıdır. Güçlü yatıştırıcı özelliklere sahip güzel bir açık mavi taştır. Koç'un elementi ateştir ve akuamarin gibi bir su taşına sahip olmak, alevler çok güçlendiklerinde sakinleşmeye yardımcı olabilir. Bu özellikle koç veya bunalmış hisseden herkes için yararlıdır. Çünkü iç dengeyi geliştirmeye yardımcı olur. Akuamarin, sezgi ve öz farkındalığı arttırdığı için düşünmeden önce konuşma eğiliminde olan koçlar için yararlıdır. Enerjisinden yararlanmak için akuamarin takıları takabilirsiniz. üç. Hematit. Koç burcunun sembol taşı olan hematit, en güçlü topraklama kristallerinden biridir. Bizi köklerimize, ailelerimize geri döndürmekten sorumlu olan ve bize bir topluluk hissi veren kök çakra ile rezonansa giren bir taştır. Hem metafiziksel olarak hem de çevrenizdeki olumsuzluğu önlemek ve olumsuz düşünme döngüsünü ortadan kaldırmak için güçlü bir taştır. Koç burcu ile yakın ilişkisi olan bir taştır çünkü topraklama güçleri sizi kendinize koyduğunuz sınırlamalardan kurtararak özgürleştirir. Özellikle stresin hayatınızı ele geçirdiğinizi hissettiğinizde veya çok çalışmaktan tükendiğinizi hissettiğinizde yardımcı olur.
dört. Kırmızı jasper. Jasper, geniş bir opak renk yelpazesine sahiptir ve çeşitli türleri, kullanımları vardır. Kırmızı jasper tüm burçlar için faydalıdır. Ancak Koç'un enerjisiyle çok iyi yankılanır. Bu taşın Koç burcunda yaygın olan öfkeyi bastırdığı ve aşırı dürtülerini kontrol etmeye yardımcı olduğu bilinir. beş. Sitrin. Sitrinler soluk sarılardan zengin altın renklerine kadar farklı sarı tonlarında gelen güzel kuvars taşlardır. Sitrin, zenginlik ve kariyer başarısı üzerinde güçlü etkilere sahiptir. Bu nedenle onu evinizdeki kilit noktaların etrafına yerleştirmek pozitif enerjisini büyütecektir. Sitrin aynı zamanda kişiler arası ilişkileri geliştirmek ve aileler veya ekip üyeleriyle ilgili sorunları yumuşatmak için tercih edilen kristaldir. Bu özellikle zaman zaman yıkıcı ve inatçı bir kişiliğe sahip olabilen koç için yararlı hale gelir. altı. Ametist. Ametist, özellikle sezgi ve zihinsel keskinliği arttırmak söz konusu olduğunda çok güçlü bir şifa kristalidir. Sakinleştirmesiyle bilinen bu güzel taş, işlerinde kaybolma eğilimi olanlar için faydalıdır. Aşırı çalışan bir zihni hafifletebilir ve iç dengeyi yeniden kazandırabilir. Koç burcuna sahip olanlar yakındakilerine yük olabilecek hızda çalışma eğilimindedirler. Amatistler, özlemlerini daha sağlıklı bir şekilde yönlendirmek için ana hedeflerini engellemeden enerjilerini değiştirebilirler. Ön sezinin kristali olarak bilinen amatist, ölçülü olmayı teşvik ederken yaratıcılığı da arttırır. Bu ateşli Koç burcuyla mükemmel bir uyum içinde çalışır. Çünkü daha dürtüsel doğalarını eşitler. Amatisti kolye, küpe veya bileklik gibi takılar olarak takabilirsiniz. yedi. Karnelyan. Karnelyan, Koç'ta zaten doğuştan olan tutku ve cesaret özelliklerini teşvik eden bir taştır. Aynı zamanda hayatınızda pozitif enerji katmak için mükemmel bir taştır. Ayrıca yaratıcılığı geliştirir ve kendini ifade etmeye yardımcı olur. Aşırı enerjileri ve arzuları yumuşatmak için güçlü bir kristal olan bu taş, tipik olarak kendine güvenen koçlar ve aşırı hoşgörülü olan herkes için özellikle yararlıdır. sekiz. Garnet. Geleneksel olarak koç ile bağlantılı taşlardan biri olan garnet, cesaret ve güç verir. Garnetlerin yeni işletmelerde başarıyı teşvik ettiği bilinir. Bu taş aynı zamanda güçlü bir koruyucu taştır. Çünkü geçmişteki aldatmacıları görmenize yardımcı olur. Hem somut hem de algılanan tehditlere karşı koruma sağlar. Garnet, cesur ve korkusuz doğası göz önüne alındığında Koç burcunun duyarlı olabileceği duygusal sorunları iyileştirmeye yardımcı olur. Bu taş, Koç burcunun uğurlu taşlarındandır ve bu burcu en olumlu yönde etkileyen taşlardan biridir. Koç burçlarını narsizmden kurtarabilir.
dokuz. Safir. Koç burçlarının dinginsiz ve bitmez tükenmez enerjisiyle başa çıkabilecek taşlardan biridir. Zengin mavi rengiyle koç burçlarına sakinlik getirir. Bu burçlarda eksik olan başarı ve bilgeliği kazandırır. Bu taş, yaşam tecrübesi olmayan genç koç burcu temsilcileri için son derece yararlıdır. En yaygın rengi mavi olsa da koç burçları için sarı rengi tavsiye edilmektedir.